Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Musa Kazım Arıcan'la birlikteyiz. Evet, bugün iki devlet, tek millet denildiğinde Azerbaycan ve Türkiye akla geliyor ve iki istiklal şairi Ahmet Cevat ve Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinliği gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tek millet, iki devlet olan Türkiye Cumhuriyetimiz ve Azerbaycan Cumhuriyetimizin iki milli şairi, iki büyük mütefekkiri, iki büyük münevveri, iki büyük mücadele insanını bugün Ahmet Cevat Enstitüsü ve Türkiye Yazarlar Birliği, Azerbaycan Ankara Büyükelçiliği ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitemiz işbirliği ve ev sahipliğinde anmış olduk, anlamış olduk ve geleceğe dönük neler yapacağımıza dair bir etkinliğin ilk başlangıcını yapmış olduk. İki isim gerçekten sembol isimler ve milletine, devletine, bayrağına ve bu iki devletin aynı halkına, milletine kendini adamış büyük mücadele insanları. Aslında ikisinin de aynı ruhlardan beslendiğini biliyoruz. Bir anlamda ruh ikizleri gibi olan bunlar iki büyük şahsiyetler. Mehmet Akif'in İstiklal Marşı tabii bizim milli mücadelemiz devam ederken Akif'in henüz daha İstiklal zaferi elde edilmeden yazmış olduğu bir marştı ve bunu safahatına almamış ve bunu kahraman ordumuza hediye etmişti, milletine hediye etmişti. Ahmet Cevat da işgal edilen topraklarını kurtarmak için bir tür milli mücadelesini başlatmış, şiirleriyle, fikirleriyle bunun mücadelesini vermiş ve şehit edilerek kendisinin aslında halkına feda ettiğini bildiğimiz büyük şair, Çırpınırdın Karadeniz şiiriyle bildiğimiz, o muazzam aslında destanıyla bildiğimiz büyük şahsiyet. Dolayısıyla bu iki devletin, bu iki milli kahramanını ve milli şairlerini Bundan sonrasına bizlere bir kutup yıldızı da olabilmeleri adına hem üniversitemiz gençlerine, akademiye, hem de çok kıymetli seçkin davetlerimiz olan siyasetten, bürokrasiden, akademiden, yürütme, yargı, yasamadan ve akademiden sorumluluk makamındaki seçkin davetlilerle aslında bu iki isim üzerinden üzerimizde bulunan sorumlulukları yeniden hatırlamak ve geleceğe dair aslında bu iki şahsiyetin fikirleri ve düşünceleri üzerinden yürümemiz gerektiğine aslında vurgu yapılan bir etkinliğimiz oldu. Çünkü dünya gittikçe daralıyor, kuşatılıyoruz, teknolojiyle sarmalanan coğrafyalarımızda dünyadaki gelişmeler aslında bize yeniden tarihimizi, hafızamızı hatırlamamız gerektiğini ve bizim ne yapmamız ve ne olmamız ve nasıl yürümemiz gerektiğini hatırlamamız adına da bu faaliyet önemliydi diye düşünüyorum.
Evet, 2026 yılında da Ankara Türk Dünyası başkenti ilan edildi. Bu yönde de çalışmalar yapacak mısınız?
Aslında tam da bu panelimizle yeni bir fikir ortaya çıktı. İnşallah 2026 Ankara'mızın Türk Dünyası turizm başkenti olması dolayısıyla da hem Ankara'mızda hem Bakü'de bu bağlamda bir faaliyet yapmayı Ahmet Cevat ve Mehmet Akif üzerinden bir kararına hem diğer üniversitelerimizin, diğer kurumlarımızın da işbirliğiyle buradan bir böyle bir sonuç çıktı. Ama inşallah biz de 2026'da Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak Türkiye Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'da ve Ankara'mızın kalbi olan milli mücadelenin yapıldığı ve Türkiye Cumhuriyetimizin ilk başvekalet binası olan şu an içinde bulunduğumuz mekandan aldığımız ruhla ve bize burada tevdi edilen bu görevle biz inşallah Ankara'nın Türk dünyasına olan sorumluluğu, yükümlülüğü ve vazifesi anlamında üzerimize düşen tüm adımları atacağız. Tüm Türk dünyasıyla, kültür dünyamızla, gönül coğrafyalarımızla inşallah birbiriyle uyumlu ve hepimize yeniden fikirler verecek, ufuklar verecek programlar yapma azminde ve gayretinde inşallah olacağız.
medyaankara.com.